Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda sizlere mini silgilerimden bahsedeceğim arkadaşlar. Bunlar gerçekten silgi. Böyle arkadaşlar çok tatlılar. Böyle karpuzlusu var, böğürtlenlisi var. Böyle bu flamingo mudur? Flamingo. Böyle dinozorlusu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Şöyle arkadaşlar böğürtlenlisi de var. Böyle bir şey var arkadaşlar. Bu pembeli böyle bir şey. Şöyle de tutulabilir. Şöyle de tutulabilir. Arkadaşlar ben bunun ne olduğunu anlamadım. Ee, eğer bunun ne olduğunu anladıysanız yorumlara yazmayı unutmayın. Böyle silgilerim var arkadaşlar. Şimdi onları deneyelim arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar denemek için bir minik kağıt bir de kalem getirdim. Arkadaşlar hadi de deneyelim. Hemen yazıp geliyorum. Arkadaşlar yazın bir not. Yani size bir not yazdım. Abone olmayı unutma. Evet arkadaşlar hangisini deneyebilirim? Hmm. Şu pembiş çok tatlı görünüyor. Yani ne olduğunu anlamadım. Ama çikolatalı böyle çikolatalı marshmallow gibi. İlginç yani. Böyle tatlıya benziyor. Ya böyle bir tane top var ya, Amerikan futbolu işte. Onun topuna da benziyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi silmeye başlayacağım ama yani tek elimi kullanıyorum. Tek elimi. Oy, arkadaşlar tek elimle kamerayı tutarken düşürdüm. Şöyle. Arkadaşlar bunu silip geliyorum. Başka bir silgi kullanmayacağım. Söz veriyorum. Arkadaşlar yapabildim. Sizin karşınızda sileyim dedim arkadaşlar. Şöyle silgimi alıyorum. Yazımı tutuyorum. Arkadaşlar gerçekten siliyor. Şöyle siliyorum. Bütün hepsini, ay biraz yırtıldı. Yırttım biraz kağıdı. Arkadaşlar işte bu silgi. Bu gördüğünüz silgi var ya arkadaşlar. Sildi arkadaşlar, bakın. Şöyle tam güzelce göstereyim arkadaşlar. Silgimiz bu kadar bir iz kaldı. Minnacık. Arkadaşlar bu arada yazdığım gibi abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.